Bugün radarımızda üniversite sınavı kaygısı var. Yani pek çok öğrencinin, belki senin de yakından tanıdığın bir durum. Elimizdeki kaynaklar bayağı kapsamlı. Hani kaygının ne olduğundan tut, nasıl yönetileceğine kadar gidiyor. Bizim görevimiz ne? Senin için en kritik bilgileri, işe yarar noktaları damıtmak. Peki o zaman hemen bir dalalım konuya. Sınav kaygısı dediğimiz şey tam olarak nedir? Yani basitçe sınavlarla ilgili o yoğun endişe, korku, gerginlik hali diyoruz ya. Ama işin ilginç yanı şu, her kaygı aslında kötü değilmiş.
Aynen öyle. Hatta östres diye bir kavram var. Yani iyi stres. Bu aslında seni motive eden, odaklanmanı sağlayan, hani performansını artıran türden bir stres. Şey gibi Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın benzetmesi güzeldir. Bisiklette dengede kalmak için gereken o hafif itme gücü gibi düşün. Yani sınavı nasıl algıladığın çok kritik. Eğer onu böyle aşılması gereken, seni geliştirecek bir zorluk olarak görürsen ki bu iyi strese yol açıyor, bu yapıcı. Ama bir felaket senaryosu gibi algılarsan işte o zaman distres dediğimiz yıkıcı strese dönüşüyor.
Anladım, anladım. Peki bu yıkıcı stres yani distress dediğimiz kendini nasıl belli ediyor? Kaynaklarda fiziksel, zihinsel belirtilerden bahsediliyor.
Evet, bayağı çeşitli şekillerde çıkıyor ortaya. Mesela fiziksel olarak hani o bilindik kalp çarpıntısı, terleme, mide bulantısı, belki baş ağrısı gibi şeyler. Zihinsel tarafta sürekli olumsuz düşünceler, işte yapamayacağım, kesin başarısız olacağım gibi sesler, konsantrasyon zorluğu, bildiklerini hatırlayamama.
Hı hı.
Duygusal olarak da panik hissi, çaresizlik, aşırı bir sinirlilik hali. Davranışsal olarak da bakarsak erteleme, ders çalışmaktan kaçınma ya da o meşhur sınav anında donup kalma hali. Bu genelde bir kısır döngü yaratıyor maalesef. Fiziksel belirtiler olumsuz düşünceleri tetikliyor, o da paniği artırıyor falan. Hatta bazen eğer çok şiddetli ve sürekli ise altta yatan belki bir depresyon veya anksiyete bozukluğuyla bile ilişkili olabilir. O zaman tabii profesyonel destek almak şart.
Peki bu tabloyu anladık diyelim. Asıl soru şu. Sınav öncesinde bu yıkıcı kaygıyı yönetmek için sen ne yapabilirsin? Hazırlık kilit nokta gibi duruyor, değil mi?
Hazırlık evet temel taşı ama sadece çok çalışmak değil, akıllıca çalışmak önemli bence. Gerçekçi, yapılandırılmış bir çalışma planı yapmak lazım. Bu belirsizliği azaltıyor, kontrol hissini artırıyor. Mesela Pomodoro tekniği gibi yöntemler var biliyorsun, işte 25 dakika odaklan, 5 dakika mola ver. İşi bölüyor, bunalmayı önlüyor, zamanı verimli kullanmanı sağlıyor. Son ana bırakmamak çok kritik yani.
Hı hı. Sadece ders programı değil ama galiba.
Yaşam tarzı faktörleri de çok vurgulanmış kaynaklarda. Beslenme, uyku, egzersiz. Bunlar gerçekten o kadar etkili mi?
Hem de nasıl? Bak bunlar senin fizyolojik, aynı zamanda psikolojik dayanıklılığının temelini oluşturuyor aslında. Dengeli beslenme, özellikle işlenmiş şekerden falan uzak durup tam tahıllara, omega 3 zengini gıdalara yönelmek, işte ceviz, balık gibi. Yeterli ve kaliteli uyku, ortalama 8 saat hedeflemek lazım. Çünkü uyku öğrendiklerini hafızaya kaydetmek için hayati ve tabii düzenli fiziksel aktivite. Günde 15 dakikalık tempolu bir yürüyüş bile stres hormonlarını dengeliyor, inanılmaz.
Genelde ilk feda edilenler bunlar oluyor stres anında ama.
Maalesef, maalesef. Oysa kaygıyla başa çıkmada en güçlü silahlarımızdan bazıları bunlar.
Bir de işin zihinsel boyutu var tabii. O kafamızdaki ses, başaramayacağım diyen ses. Kaynaklar bilişsel davranışçı terapi yani BDT tekniklerinden bahsediyor. Bu nasıl işliyor tam olarak?
BDT en basit haliyle o kaygı yaratan olumsuz düşünce kalıplarını fark edip onları daha gerçekçi, daha yapıcı olanlarla değiştirmeye odaklanıyor. İlk adım o otomatik düşünceleri yakalamak. Kesin batıracağım gibi. Sonra bunu sorgulamak. Ya bunun kanıtı ne? Başka nasıl düşünebilirim? Ve yerine daha dengeli ifadeler koymak. Mesela elimden gelenin en iyisini yapmak için hazırlandım. Bu sınav zorlayıcı olabilir ama üstesinden gelebilirim gibi.
Geçmiş başarıları hatırlamak da işe yarıyor sanırım.
Aynen. Geçmiş başarıları hatırlamak, hataları öğrenme fırsatı olarak görmek, kendine biraz şefkat göstermek, bunlar hep psikolojik dayanıklılığı arttırıyor. Hobiler, sosyal destek, bunlar da tampon görevi görüyor.
Peki diyelim ki bütün hazırlıkları yaptın ama sınav salonuna girdin, o panik hissi yine de bastırdı. O an ne yapmalı? Hızlı müdahale teknikleri var mı önerilen?
Var var, olmaz mı? O kritik anlar için hızlı ve etkili teknikler çok önemli. Mesela derin nefes egzersizleri, özellikle şu 4-7-8 tekniği derler ya.
Evet.
4 saniye burundan al, 7 saniye tut, 8 saniyede ağızdan yavaşça ver. Bu sinir sistemini anında sakinleştirmeye başlıyor. Veya 3-3-3 kuralı gibi çok basit bir topraklama tekniği.
O nasıl?
O an etrafında gördüğün 3 şeyi say, duyduğun 3 sesi fark et, vücudunun 3 farklı bölümünü hareket ettir. Parmakların, ayak bileklerin gibi. Seni o hızla dönen düşüncelerden çekip şimdiki ana getiriyor hemen.
Çok pratikmiş. Peki sınavın kendisini yapış şeklimiz, yani stratejimiz de kaygıyı etkiler mi? Nasıl çözdüğümüz falan?
Kesinlikle etkiler. Stratejik yaklaşmak kontrol hissini artırıyor çünkü. Sınava başlarken şöyle bir genel bakış atmak, zamanı sorulara göre kabaca planlamak önemli. Sonra turlama tekniği. Hani sınavı baştan sona hızlıca tarayıp önce emin olduğun kolay soruları yapmak.
Zorları veya zaman alacakları işaretleyip ikinci tura bırakmak. Bu hem moral veriyor hem zaman kazandırıyor.
Mantıklı.
Soruları dikkatle okumak lazım tabii. Özellikle o değildir, yanlıştır gibi ifadelere dikkat. Ve süreyi sonuna kadar kullanmaktan çekinmemek, acele etmeye gerek yok.
Peki ya destek sistemleri? Aileler, okul, onların rolü ne olmalı bu süreçte? Baskı mı, destek mi?
Aile desteği çok kritik ama nasıl olduğu önemli. Sürekli baskı kurmak, başkalarıyla kıyaslamak yerine anlayışlı, empatik bir tutum sergilemek, gerçekçi beklentiler içinde olmak çok daha yapıcı. Sakin bir çalışma ortamı sunmak mesela. Okulların rehberlik servisleri de çok değerli. Başa çıkma stratejileri, gevşeme teknikleri, bireysel destek konusunda iyi kaynaklar sunabilirler. Ama bazen dediğim gibi kaygı gündelik hayatı ciddi şekilde etkiliyorsa, hani başa çıkılamıyorsa o zaman bir uzmandan, psikologdan, psikiyatristten profesyonel yardım almaktan çekinmemek gerek.
Hı hı.
BDT dedik, EMDR gibi terapiler de var ki EMDR özellikle travmatik veya rahatsız edici anıların duygusal yükünü azaltmada etkili bir yöntem veya bazen uzman kontrolünde ilaç tedavisi de gerekebiliyor tabii.
Anladım. Yani tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak sınav kaygısıyla başa çıkmak onu böyle sihirli bir değnekle yok etmek değil aslında. Daha çok onu anlamak, hani yapıcı mı yıkıcı mı olduğunu fark etmek ve elindeki araç kutusunu kullanmak. İşte hazırlık, sağlıklı yaşam alışkanlıkları, düşünce biçimini ayarlama, o anlık sakinleşme teknikleri ve gerektiğinde destek isteme cesareti, bunların hepsi bir bütün.
Aynen öyle. Ve dikkat edersen tüm bu stratejiler aslında birbiriyle ne kadar bağlantılı. Yani iyi bir gece uykusu, ertesi günkü konsantrasyonunu, zihinsel dayanıklılığını doğrudan etkiliyor. Planlı çalışmak, sınav anındaki o yetiştirememe paniğini azaltıyor. Fiziksel, zihinsel, davranışsal her adım bir diğerini destekleyen bir bütün oluşturuyor aslında. Çok enteresan bir denge.
Kesinlikle. Peki bu derinlemesine incelemeden ayrılırken belki üzerine düşüneceğin son bir fikir bırakalım sana. Sınavın senin için ne ifade ettiğini yeniden çerçevelendirmeyi denesen nasıl olur? Yani onu sadece bir not, bir sıralama olarak değil de belki öğrendiklerini sergileme fırsatı, bir kişisel gelişim adımı ya da harcadığın çabanın bir göstergesi olarak görmek. Bu bakış açısı değişikliği kaygı deneyimini nasıl dönüştürebilir acaba? Belki biraz kafa yormaya değer.